Bugün temburda biraz e, vuruş teknikleri üzerine çalışma yapacağız. Başlamadan önce e, sol işaret parmağımızla üst eşiğe hafifçe dokunuyoruz. Ama sesi biraz boğuk hale getirmek. Şimdi e, burada önemli olan bileğin serbest olması. Kol hareket etmeyecek. Bileğimiz yukarıdan aşağı şu hareket yapacak. Şu kısımdan dönmüş olacak. E, ilk, ilk vuruş esna-, pozisyonumuz bu olacak. Baş parmakla işaret parmağı birbirine yakın. bir, iki, üç ve dört numaralı parmaklarla vuruşumuzu alacağız. Ama özellikle şu bir, iki ve üç numarada vurgular buradan daha fazla gelecek. Ee, biraz arttırmak istediğimizde dört serçe parmağını da devreye alabiliriz. İlk pozisyonumuz böyle yukarıdan aşağı doğru tellere şu şekilde vuracağız. Boşta gidip geliyorum şimdilik. Ee, aşağı doğru geldiğimizde işaret parmağımız biraz açılmış olacak diğer parmaklardan ki e, alttan gelecek olan vuruşa hazırlık olsun diye. Şimdi üstten yukarıya doğru vuruşumu yapıyorum. Şimdi alttan gelirken de sadece işaret parmağımızı kullanıyoruz. İşaret parmağımızın şu iç kısmıyla e, paralel bir şekilde yukarıya doğru alıyoruz. Şimdi özellikle şunu belirteyim. Vuruşumuzun yapılacağı yer şöyle elimizde tuttuğumuz yer olacak. Yani bütün vuruşlar buradan gerçekleşecek. Alttan gelirken de şu paralel olarak gelecek. Elinizi bu şekilde getirmeye çalışmayın çünkü bu sefer tellere takılır. Vuruşumuzu yaptık. Alttan ya aldık işaret parmağıyla vurduk. Üst, alt, üst, alt, üst, alt. Bu şekilde e, egzersiz yaparsanız bir yerden sonra vuruşlar oturacaktır.